Aa, ne oluyor?
Kanka hadi uyan.
Kanka neden?
İşte hadi madene çıkmamız lazım.
Evet arkadaşlar, bugün madene çıkıyoruz değil mi kanka?
Ve hadi takipçilerimize yaptığımız yeri gösterelim.
Burada Dur, ilk önce dışarıdan başlayalım.
Burası. Tamam.
Gel kanka. Kanka. Birlik olarak arkadaşlar burası Atatürk'ün olduğu yer. Tabii buraya gelmek yasak. Biz gördük. Burası böyle. Şimdi gelin en önemlisi burası değil. İçeri. İçeriye girdik.
Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar maden yapıp duvarlar yapacağız. Evet. Şimdi burası böyle uyuma yerimiz. Yemek.
Ve lambayı dikkatinizi çeksin. Harika. Diğeri de panda.
Evet. Harika panda işaretimiz.
Burada böyle bir yer.
Her şey var. Evet. Şimdi burada da üst katımız var. Acaba ne var?
Burası da kütüphane.
Kütüphanemiz. Bak burada arkadaşlar oturup sobanın başında şöyle korku hikayesi anlatıyorsunuz.
Böyle burası böyle bir yer. Bakın burada da panda.
Harika panda. Evet arkadaşlar. Böyle şimdi madene çıkalım, gel.
Bu ara burada her şeylerimiz var. Ama zırhı yapamadık, yaparız.
Aynen taş. Şimdi arkadaşlar ben hepsini harcadım diye ama siz sıkılmayın diye biz bayağı bir kastık. Hatta bayağı bayağı. Ne? Şimdi evimizin yanında
Dur, can azalıyor mu bak? Gel.
azalıyor azalıyor.
Nasıl? Yarım kaldı.
Bak şuradan gitmeyeceğiz bu sefer. Burada da var da ama biz şu üsttekine gideceğiz.
Yani sizin için en büyük madeni.
Evet. Allah bu korkunç.
Lan gelemiyorum.
Sırayla. Gel. Buradan suya atlayacağız. Abo.
Burası
Ben öldüm. Abo ölmedim. Dur. Aha arkadaşlar.
Oğlum.
Öldüm.
Ölmedim.
Oh, ölmedim. Oh, silah. Doldu. Şimdi arkadaşlar şuradan ben şu üstlerden başlayayım.
Benim de dolmuş. Bir dakika kanki. Dur.
Baltayı alalım.
Bir dakika.
İşte baltamız.
Burada mısın?
Aha.
Oh.
Evet oğlum. Taştan doğru. Kanka bir game mode'a geçsene arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar kanka bir game mode'a versene bana.
Neden?
Arkadaşlar ya ben küreği almayı unutmuşum arkadaşlar ya. Neden söyleyeyim mi? Ben o kadar kasandım küreye yetmemiş arkadaşlar ya. Haydi game mode'a geçeceğiz.
Tamam.
Allah. Ya ben dedim ki neden bulan kasılmıyor dedim. Kazma yokmuş.
Oldun mu?
Oldum. Arkadaşlar hayır ya. Tamam.
Dur ben almış mıyım?
Aldın aldın sen aldın. Tamam şimdi çıkar beni ya. Arkadaşlar özür dileriz de ya yetmemiş yani. Çıkart.
Ben de olmuşum. Çıkar.
Tamam ben geldim. Şimdi abo. Nereden başlayalım?
Hadi, hadi ben şunları kesiyorum.
Elmas alırsa. Önce dur, önce bir taş kasalım taş.
Tamam taş.
Taş kazma da iyi dayanıklıdır. Çünkü taş taş.
Taştan yaparız ki.
Aynen. Ama o zaman da onun için altın kasamayız buna zor. Gün gece oluyor. Hayır. Gece oldu.
Ama ben bayağı şey yapıyorum.
Ne buldum mesela? Şey kas şey. Gel kömür yap. Kömür yapacağız. İnşallah kömür buluruz.
Diğer madende kömürler var. Merak etme.
Aynen ben gördüm. Diğer madene gideceğiz. Çünkü orada kömür var. Yemek yemeyiz. Mesela tavuk eti alacağız, pişireceğiz.
Ben söyleyeyim.
28 saniye iksiri. Gel artık gidelim ya. Madem bu maden kısa sürdü. Birazdan sonra da geliriz değil mi?
Neredesin?
Bak şuradayım. Aha kömür. Gözümden kaçmadı. Suda.
Dur. Burası ne? Vay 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 vay.
Kömür buldum kömür.
Ah, bu ne?
Allah. Arkadaşlar bak. Boğuluyorum. Arkadaşlar.
Neredesin?
Boğuluyorum. Arkadaşlar.
Ne kömür? Kömür.
Al onu ben göre.
<clears throat> Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Balık gibi yüzüyoruz.
Maviş yanarak
<clears throat> Yeniden doğacağım hacı ya.
Yardım edin. Allah atapı. Senin etini almam gerek.
Yandım ya.
Ama ben ölürüm.
Ben bir tane yaratıcıya geçiyorum.
Yardım edin. Hadi bakalım.
Arkadaşlar durun hızlıca.
Arkadaşlar.
Ben o eşyalarımı almalıyım.
Ben o kömürü kazacağım. Kömürü kazacağım.
Eşyalar. Nereye gitti?
Kömür nerede?
Ne güzel 64 tane kömür kazmış. 64 tane kömür alacağım arkadaşlar. Çünkü 64 tane kömür almıştım.
Arkadaşlar boğuluyorum ben. Şöyle daha iyiydi. Dur en altı. Ana lav varmış ya burada.
Ya kömür kazmıştım.
Buradan mı var?
Ha burada kömürler var.
Arkadaşlar balık gibi yüzüyoruz be.
Neyse bir daha taş toplayacağız. Arkadaşlar bir dakika. Ben alayım gereklileri.
Aa kömür. Gelmedi. Kömür.
Ya çünkü
Beni neden game mode'dan beni çıkar.
bir dakika. Ben yanlış bir şey ya.
Çıkın arkadaşlar. Lan ne derin bir maden ya. Sen nasıl?
Dur.
Sen ta buraya mı gittin lav için?
Hı.
Eşyalarını anne alayım mı?
Al. Kömür için.
Kömür var. Aldım.
Gemok'tan çıkartacağım şimdi.
Dur ben bir şuradan bir kurtarayım.
<clears throat>
Arkadaşlar.
Zırh al.
Zırh almayacağız. Hayır. Alma. Haksızlık. Evimde ta şurada ya.
Tamam.
Haberi yok.
Şimdi
Benim geldiğimden haberi yok.
ya yürü git, gördüm.
Ya aman görmüş ya.
Ben buradan nasıl çıkacağım, o sıkıntı.
Neredesin?
Nasıl çıkacağım?
Sen neredesin? Evde misin?
Ben çıkıyorum, hayır. Madenden çıkacağım. Eve gidiyorum ben. Sen neredesin?
Gel uyuyacağım. Senin eşyaları sandığa koyuyorum. Kazman da azmış. Dur. Tamam.
Bu bazılarını benim de eşyam. Benim eşyam nerede sormasayım?
Ben de.
Bir daha game mode alırsan.
<laughs>
Game mode almıyoruz. Yemin ederim sana.
Ya ne yapayım? Yani hocam Game mode'dan çıkartıyorum.
Çıkart.
Hayır.
Senin yüzünden, sizin yüzünden eş. Game mode'dan al beni. Game mode al.
Ne?
Eşyalarımı senin yüzünden kaybettim.
Lan.
Eşyalarımı kaybettim.
Neden sende iki tane var?
Eşyalarımı. Ya game mode aldın mı?
Aldım.
İki saldırı gücü var. Çıkart hepsini. Çıkarttım ben.
Evet.
Çıkart.
Hadi.
Evet.
Abi kesinlikle yemin ederim almıyorum. Hadi bakalım.
Al.
Arkadaşlar bugün.
Annem dur. Senin kaç kuren bende.
Tamam.
Diğerleri de sandıkta.
Ah. Böyle yap.
Bu ne? Evet.
Yanlışlıkla almıştım.
Sandıkların diğerleri. Dur ben şu yedek.
Dur kömürleri.
Hepsi sandıkta senin.
Bir dakika kömürü verebilir misin? Hangi Ayşe hangi sandıkta kömür?
Kömür. Kömür yok ki.
Ha, hangi sandık oraya? Hangi sandık?
Kömür yok ki.
Ben hangi sandık oraya? Al.
Hangi sandık derken?
Al. Şunu bir bana versene. Onu al. Bir 64'lü versene.
Tamam.
Bana bir 64'lüyü ver. Şu 53'lü ben yapmıştım. 64'lü versene.
Bak haydi ya uyuyalım, ben uyuyorum.
Sen uyu, ben bir şey yapacağım.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor bu? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Lan çık kardeşim uyuyacağım.
Bana ne? Neyse uyuyalım ben de.
Ha ha. Ha. Oh, stop. Buna yağmur yağıyor.
Arkadaşlar ben bunları koyayım.
Madene gidiyoruz.
La. Kömür toplayacağız.
Evet.
Bir yer madeni. Kapı da açık kalmış bu.
Bak şuraya şuraya. Bura. Ha burada kömür var. Dur şuradan.
Oraya nasıl ineceğiz? Ha, şuradan.
Bak buradan. Şuradan şuradan.
Yani. Ali dur baksana. Bak kardeşim nasıl?
Aa, ben de kömür gördüm. 2 tane. Gözümden kaçmaz. Kömürler.
Kömür. Bu çok.
Bir dakika.
Çalı.
Lan. Dur. Su kaçtı. Su oradaymış ya. Su orada varmış. Su varmış orada.
Kömür nerede?
Oy. Lan burada bayağı kömür var.
Neredesin? Atlıyor.
Burada bayağı kömür var.
Neredesin? Burada mısın?
Buraya acilen gidelim. Burayı kazacağım.
Neredesin? Aa. Sıkıştım.
Kömürleri alacağım. O kömürler benim.
Arkadaşlar Ali yardım et.
O kömürler benim. O.
Arkadaşlar.
Hayır. O kömürler benim.
Nerede?
No. Bir dakika. Hayır. Hayır sular.
Nerede o kömürler? Aldım.
Orada.
Aa, gördüm.
Bayağı kömür var.
Arkadaşlar.
Çık çık.
Ben o kömürü açtım.
Bir dakika buraya çok çekil. Bir dakika.
Ben bir tanesini aldım.
Neyse buraya gidelim gidelim. Buraya gidelim. Arkadaşlar burası full su bastı, böyle maden yok.
Yardım edin. Ali yardım.
Ne oldu?
Yardım.
Gel. Niye oraya iniyor?
Devamı diğer bölümde.
Aa!
Kaçırmayın.